Belki. Ee, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Çok büyük bir fail yaptım. Konuşamadım. Şöyle şöyle. Şu anda klavye sesim herhalde öküz gibi geliyordur. Videolara baktığımda hayvan gibi klavye sesi geliyordu. Şimdi şöyle yana yaptıralım. Ama ilk önce şunu altımıza. Şerefsiz orada pusu kurmuş. Pusu pusu pusu. Adamlar kill kasıyorlar. Ananı avradını. Ananı avradını. Allah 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 Allah. Hiç. Makro, Allah belamı versin ki bu makro. Makro değilse ben neyim? Bir çok uçtum abi ya. Şimdi ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi seri olarak ne yapmamı istiyorsunuz ben bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyorsa ya da seri olarak ne yapayım, bunu örnek olarak videoların altına yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben de ne videosu çekeceğimi tam olarak bilmiyorum ve sıçacağız hepsini. Hepsini ağzına. Hiçbir adam kalmayana kadar yani hepsini suyu tükenene kadar hepsini geberteceğim. Çünkü yayın var. <laughs> İnek gülüş yapayım bir tane. Şimdi sen koçum ve ben iyi anlaşamıyoruz. Demek ki senin gebermen gerekiyor. Bana o bana atma. Bana yumurtacı gençlik yapmazsan tam ananı avradını girerim. Siktir, ne oldu lan? Ya. Tam yapıp duruyor ya. Kocaman ben beynine. Allah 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 Allah. Oo, getirek. Sen oraya baby. Evet. Tamam, bunu aldık. Bir şey de yazmadı. İyi. Şimdi genelde ben böyle yaptığımda bana söverler. Ama o adam etmedi. Aferin. Disiplinli. Şöyle. Anam. Orada adam varmış. Bunu da keşfettim. Onanı seveyim. Yapılıyor.
Sen beni nasıl öldürürsün? Ben ortaya çaldım. Allah Allah. Canım gitmiyor ki zaten, boşver. Ama ben bunun canını götürmesini bilirim ve oyun şu an ananı avradını edeyim diyor bana. Şu an oyun bana bildiğiniz sövüyor. Hayvan gibi hatta sövüyor bana oyun. Şu an şu an oyun bana girdi. Oyun bana giriyor. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Az önce oyunun nasıl, ne, nasıl o kadar kastığını hala anlamış değilim. Ortaya gittim, nasıl kasıyor abi? Tıklayamadım. Nasıl bir şey ya? Heh, iyi oldum en azından. Burada speed şeyini bulursanız potion'ı e, oyun sizde oluyor. Çünkü e, burada speed senin çok işine yarıyor abicim. Bir dakika. Bunları şöyle yaptıktan sonra Allah. İşte bir şey vururken nedense kasıyor şu an. Yani herhalde bir bug var. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir de bundan. Bende speed mi var? Bu potion'un tam iki tane swiftness'ım var. İyi, en azından oyun büyük ihtimalle bende, çünkü bu map'te hız benim. Hızı ben süper kullanıyorum. Sıçtım ağzınıza. Hepinizin eline vereceğim. Soyunuz tükenecek. Hepsi de benim sayemde. Gebereceksiniz oğlum, gebereceksiniz. Anneniz babanız olmayacak. Çocuğunuz olmayacak ha. Ana işte böyle hackerlardan dolayı ben oyun oynama zevkimi kaybetmiş durumdayım. Ve sen de öleceksin. Öldüm. Aferin. Benim sözümü dinledin. Ve öldüğün için sana on puan veriyorum. Tamam, swiftness basalım. Zaten swiftness varmış. Mal gibi boş boşuna bastım. Her neyse, şimdi ben bir şey toplamayacağım herhalde. Çünkü her şeyim var ve full kill kasacağım şu an. Şu an gereken tek şey ki şimdi bakalım nerelerde adamlar kalmış. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öl öl öl, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu an adama öyle ana oyunu kazandım lan, G G. İyi. Bir dakika. Ay. Tam arada kulaklık düşüyor.
Ee, arkadaşlar yakında da bir tane ekipmanlarım adlı bir video çekmeyi planlıyorum. Ekipmanlarımı size göstereceğim. O videoda şimdi şöyle birkaç tane birazcık e, hangi serileri ya abi neye kasıyorsun ya? Şimdi biraz hangi serilere yöneleceğimi söyleyeceğim size. Sky var. Ananı siktim çocuğu. Küfür etmek hiç, hiç istemiyorum ama bunlar böyle böyle arkacılar, böyle şerefsizlerden dolayı işte bundan dolayı oyun oynamak bile istemiyor canım. M C S G'ye giriyorum, düşünüyorum, bir dakika sonra o bir el atıyorum, sonra oyundan çıkmak istiyorum. Neden? Hack'ten dolayı psikolojim bozuluyor. Can sıkıntısından oyundan çıkıyorum. Ban yemeye çalışıyorum, hatta öyle bir şey yaptığım da var. Ama ban yersem şu an bir arıyor, bir dakika. Şu an cevap veremem. Çünkü videodayım. Ben onu sonra geleyim. Tamam, iyi. Şimdi burada onun bir de çıkmadı. Siz piçler, piçsiniz, annesiz kadırsınız. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Ah, ben kapatıyorum arkadaşlar. Şey, e, videonun sonuna gelmişim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.